Onda mide rahatsızlığı var.
Neden sen?
Reflü mü var sende?
Aynen biraz var, çok yok da.
Evet, sen de az önce.
Kola içiyorum şu an ondan. Ha yaptım. Şeyden sonra iyi geldi ama kanka.
BBL Rus bir günü.
Filtre kahve içmeye başladığımdan beri iyiyim yani. Normal kahve daha kötü yapıyor mideyi.
<laughs> Uyanışa bak amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi bu video bak.
Anladık, vuruyor hepsini amına koyayım.
Sen bir sevmiyorsun abi Rus'u Ferit.
Ya oğlum neyi izleyeyim? 30'unu da izleyeyim mi? Takır tukur biliyor. 30 kere izledim o videoyu.
Elbow. Helal lan sana.
Ya sen var ya bitirmişsin oğlum.
Oynuyor ya.
Bu oyunu bitirmişsin oğlum ya. Sen bu oyunu bitirmişsin oğlum ya.
Bak bak burayı benim gibi oynuyor ya.
I need heal bro.
Aynı değil bro.
City. Yarrağını yerim. Guluk guluk guluk. Götümden niye kayıyor ya?
<laughs>
Oğlum götümden kayıyor ya. Top mid. Amına koyduğumun çocuğu. What? Nasıl ölmüyor oğlum o? O ne yapıyor oğlum asıl? O ne yapıyor oğlum asıl? Durur sanıyorum oğlum, durmuyor da
Kanka şu sahneye gelelim, Sage'in koşuyu bakar mısın durdura durdura.
Kanka o Sage ne harbiden ya?
O.
<laughs> Adam duvara çarp.
Maraton yapmış lan.
Var ya, duvar olmasa koşmaya devam edecek.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
O ne yapıyor oğlum asıl? O ne yapıyor oğlum asıl? Durur sanıyorum oğlum, durmuyor da o çocuğu. Altın Ghost var oğlum adamda. Kim o?
Aa, altın Ghost moruk.
Tek atıyor oğlum Ghost.
Lan bu şey oğlum, Spike hocam mal mısın kanks?
Aptala bak, bilmiyorum sanki.
<laughs>
Tutuldum tutuldum ben sana anla.
Abi grupta bizim BBL grubu var işte, espor oyuncularıyla yönetim. Orada böyle alakasız bir konu konuşuluyor. Batu geliyor gruba şey yazıyor. Ferit abi ne haber? <laughs> Durup dururken böyle bir... <laughs> İyiyim Batu, senden ne haber diyorum. İyiyim de foto atıyor böyle.
Foto atıyor yemek.
Kopartıyor beni ya.
Ananı siktim ki. Nasıl bir çocuğu?
Ah!
He's 1 HP, he's 1 HP.
Of. Beni daha çok koparttı ya.
Ben buna dün çok güldüm ya.